Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Uzun süredir yatan sığ tahtalarla ilgili şöyle kısa bir teknik analiz gerçekleştiriyoruz. Sıra birde e, Bergomat vardı. İkinci sırada Turgay Proje var. Şimdi baktığımız zaman hisse senedi çok uzun süredir iki yüz T L sınırında hareketini sürdürüyor. Geçtiğimiz Ağustos ayında bir pik yapsa da iki yüz seksen bölgesine kadar çok hızlı bir yükseliş elde etse de çok hızlı bir şekilde de geri geldi hisse. Geçmişine doğru baktığımız zaman da şu alttaki kırmızı çizgiden ayrılmadığını görüyoruz hisseyi. Biliyorsunuz piyasamız bu son bir sene içerisinde çok fazla hareketliydi. Çok ciddi miktarda değer kayıpları da oldu. Kazanımları da oldu. Hissenin piyasadaki şartlara çok uyum sağlamadığını gösteriyor bu. Baktığımız zaman hisse senedinde iki yüz otuz bölgesi, yani yüzde on beşlik bir fo-, e, tekniksel beklenti içerisinde şu anda direnç bölgesinde, yani trendin kırılım gerçekleştireceğini düşündüğümüz noktaya olan uzaklığı bu da sadece. Hissede şu an iki yüz otuz bölgesi kırıldıktan sonra yaklaşık iki yüz yetmiş bölgesine doğru hızlanmasını bekleyeceğiz. iki yüz yetmiş de geçilirse üç yüz on beş bölgesine doğru hızlanışını sürdürmesini bekleyeceğiz. Tabii bu beklentimiz neden? Hisse senedinde yaklaşık yedi milyonluk bir sermayeye sahip, bir lot sayısı çok düşük. bir nokta yedi milyona yakın bir lot sayısı var. Oldukça az bir lot sayısı, kimseye yetmez ve buna bağlı olarak da hissenin piyasa değeri ve defter değeri yaklaşık sekiz katına yakın bir işlemden değer görüyor. Ama, e, fark etmenizi istediğim şey hissede son üç aydır alım ağırlıklı olması. Bunu nereden çıkartıyoruz? Şöyle bakalım isterseniz. Hissede haftalık şu anki takasını görüyorsunuz. Oldukça çok düşük lotlar var. Gördüğünüz gibi bir nokta altı, altı yüz bir milyon altı yüz altmış iki bin lot civarında lotu var bu hissenin. Şimdi iş yatırım dört yüz on altı bin lotla hissede hakim ortak. Arkasında kim var? Yapı Kredi, Garanti, Ak, Ziraat. Bakın bunları unutmayın. Şimdi hisse senedinde e, son üç aylık, sö-, özellikle aylıkta yaklaşık on altı bin lot civarında ilk on beş kuruma kadar da aynı olmak koşuluyla gördüğünüz gibi lot sayısının giriş olduğunu görmekteyiz. Hisse fiyatı yükselmemesine rağmen hissede bir toparlanma var, giriş var. Hisse senedinde aylıkta kim almış? Gedik Yatırım hissede özellikle son dönemde bir alış sez-, girişi söz konusu. Ama hissenin son üç aylıklarına kim giriyor diye bakarsak asıl dikkat etmemiz gereken o. Son üç aylıklarında yirmi yedi bin altı yüz bin lot civarında giriş söz konusu. Peki bunun alışlarını kimler yapmış? Şimdi ona bakalım. Hissede Gedik Yatırım gördüğünüz gibi elli üç elli dört bin lot civarında bir girişi söz konusu. Ve bunun, e, yarısı son ay içerisinde gerçekleşmiş. Hissenin son üç aylıklarında zaten ilk on beş kuruma kadar alış vardı. Hissede Gedik'ten sonra alanlar kim? Ak, Garanti, Ziraat, İş. Bunlar kim? Bu dörtlü.
Bakın şirketin en çok elinde hakim, elinde lot bulunduran kurumları. Yani bu kurumlar genelde hisse yükseğe yukarı çıkarken ellerindeki lot miktarını satarlar. Biz negatif görmeye alışırız. Şu an bunlar alış tarafındalar. Önümüzdeki dönemde bunu hisseyi yukarı yönde götürme ihtimali e, gerçekleştirebilecek bir e, giriş aslında bu. Şimdi baktığımız zaman daha önceki şu yükselişleri incelediğimiz zaman takas verilerinde hissede benzer şekilde takaslarda ilk beş kurumda alışlar olduğunu görmekteyiz. Yani hisse tekrar bir iğne atma girişiminde ama kalıcı olacak mı bunu bilmiyoruz şu anda. Hisse senedi baktığınız zaman genel itibariyle lot sayısı düşük olduğu için hızlı hareketler yapabilen bir hisse senedi. Bu yüzden e, bu hareketin de devamında yaklaşık yüzde ellilik bir performans gerçekleştirme ihtimali yüksek. Ama orada kalabilecek mi? Bu bağlamda çok e, mümkün değil gözüküyor bu. Benzer hareketler yaptığından dolayı hisse senedinde sığ tahtalarda bu fırsatları tekniksel bazda yorumlamak birazcık daha mantıklı. Çünkü e, hisse senedi önemli tekniksel verilerde al verdiği zaman yatırımcıların da ilgisini çekecektir. Yani iki yüz otuz bölgesinin üzerinde hissenin agresif davranmasının sebebi hissede kısa vadedeki bu güzel e, beklentiye yatırımcıların ilgisi diyebiliriz. Bunu da bildikleri için bu bölgenin üzerine geçireceklerse eğer burada hisse hızlı hareket ediyor. Bunu yakalayabilirseniz ya da e, kısa vadede gördüğünüz gibi takaslarda bir iyileşme var, ben bunu beklerim diyorsanız hissede güzel bir yüzde elli beklentim var benim. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.